Arkadaşlar merhaba. Bugün üç yüz elli T L'lik kart kazıyacağız. bir milyar ödül yağmuru, iki yüz T L'lik elmas. Umarım güzel bir ikramiye buluruz. İkisinden ikramiye arayacağız. otuz dört, yirmi beş, on yedi, kırk bir, yirmi dört, on, altı, yirmi bir, dört, kırk üç, on dokuz, on beş, bir, otuz dokuz, on üç, sekiz, yirmi sekiz, kırk iki, beş, yirmi altı, on bir, yirmi, on altı, yirmi yedi, otuz beş, on iki, kırk altı, kırk beş, yirmi iki, yirmi üç. Rakamlardan çıkmadı. Kedi, yat, yıldız ve uçak. Bu kartımız boş arkadaşlar. Elmas yediliği kazıyoruz. Elmas yedili diyorum ya. iki yüz T L'lik elmas. otuz, otuz sekiz. Alt alta koymuşlar. yirmi beş, on dokuz. on dokuz, yirmi beş. on üç, yetmiş. yedi, on beş, kırk beş. kırk beş. yedi, on beş nerede?
on beşi göremedik. Üstü biraz koyu çizilmiş onun. yirmi dokuz, yirmi sekiz. yirmi dokuz, yirmi sekiz. kırk beş, elli beş. kırk altı. kırk beş değilmiş o. on bir, yirmi iki. yirmi iki. on bir de burada. dokuz, altmış sekiz. Evet. Son rakama bakalım. <clears throat> kırk üç. Evet, kırk üç de burada. Evet, rakamlardan bir yeri tamamlayamadık. Kasa, taç ve tatil. Arkadaşlar üç yüz elli T L'lik kart kazıdık. üç yüz elli T L zararımız var. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.